Emir merhabalar.
Alp selam. Ne haber, nasılsın?
İyiyim, çok sağ ol. Sen nasılsın?
Benden de iyilik, teşekkürler. Çok sağ ol.
Güzel. İşin geleceğinin bu e, günün son seansında diyelim, oturumunda e, işin geleceğinin belki de çok anlamda e, tanımlayan e, profillerden <laughs> birisiyle beraberiz. Emir hoş geldin.
Teşekkürler. Hoş bulduk Alp, teşekkürler.
E, hem, hem dijitalleşme, e, otomasyon, insan, dijital dönüşüm, aynı zamanda sanat, yaratıcılık, e, startup, <laughs> bunların hepsini kendinde barına, barındıran bir kişiliksin. E, çok hızlı bize biraz kendini tanıtır mısın? Kendini, Bandwidth'i, e, belki Barınan'ı bir senden hızlıca dinleyelim.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Alp, çok güzel bir etkinlik gerçekten de. F O W Summit'i özlemişiz diyeyim. Ee, bir sabahtan beri gerçekten de çok güzel takip ediyoruz. Ee, bugünün kapanışını yapmak da çok mutluluk veriyor bana.
Teşekkürler.
Ee, yarını da heyecanla bekliyoruz. Bütün herkese teşekkür ederiz. Ee, emeği geçen bütün ekip arkadaşlarına da teşekkürler, onlara da gerçekten de.
Çok sağ ol.
Ee, çok kısa bahsetmem gerekirse, e, ben makine mühendisliği okudum. Makine mühendisliğinin alt dalı olarak da robotik bölümünden mezunum. Biraz sistemler ve kontrol, otomasyon bu konularda eğitim aldıktan sonra hem Türkiye'de hem yurt dışında projeler yürütmeye başladım ben.
Hı hı.
Teknoloji üzerine tamamen. S A P Türkiye'de çalıştım ve orada, e, biraz daha teknolojinin zor devreye alındığı dönemler, iki bin on yıllarında genellikle, e, zor projelerin aslında adamı oldum. Onların hayata geçmesinde, adaptasyonunda, gerçekten çalışanların, son kullanıcıların, e, S A P sistemlerinin adaptasyonu anlamında çok ciddi, e, emek harcadım. Farklı kültürel coğrafyalarda, Avrupa, Suudi Arabistan bölgesi, Türkiye, o da fa-, farklı. E, sonrasında da, e, bir grup firmasında bu rolü üstlendim. Biraz daha S A P dışındaki sistemlerin de devreye alınmasına bir el attım. Onlarla beraber çalıştım. E, baktım ki o da, da ba-, bayağı karışmış orada da ortam. Dijital dönüşüm terimleri ortaya çıkmaya başladı ve gerçekten de zorluklar daha çok artmaya başladı. O zaman da Bandwidth'i kurdum. E, ortaklarımla beraber iki bin on yedi yılında Bandwidth hayata geçirdik. E, tamamen dijital dönüşümü kolaylaştıran bir yapı oldu.
Bandwidth'te neler yapıyorsunuz?
Pardon, duyamadım.
E, Bandwidth'te neler yapıyorsunuz?
E, Bandwidth'te şöyle bir yaklaşımımız var. E, iki bin on yedi yıllarında artık böyle bir, e, dijital dönüşüm konuları gündeme gelmeye başladı. Herkes, e, teknolojiyi adapte etmeye çalışıyor ama gerçekten çok fazla sıkıntı var. E, biz bunları adresliyoruz. Bu sıkıntıları yok etmeyi adresliyoruz aslında biraz bakarsan. Hangi noktalarda, e, otomatize edebiliriz? Hangi noktaları hızlandırabiliriz? E, firmaların teknolojik bilgiye ulaşımını kolaylaştırmak üzere biz yola çıktık.
Hı hı.
E, dijital dönüşüm platformu diyoruz Bandwidth'e artık biz.
Hı hı.
Dijital dönüşümle ilgili, e, her türlü ihtiyacı, her türlü sorunuzun cevabını bulabileceğiniz bir, e, platform olarak biz lansmanını yaptık.
Hı hı.
Ve, e, üyelik bazlı çalışan bir platforma dönüştük. Üyelik bazlı dijital dönüşüm, uçtan uca dijital dönüşümü kapsayan bir, e, platform diyebiliriz aslında Bandwidth'e.
Çok güzel. Yani dijital dönüşümün, e, karar süreçlerini, e, yarı otomatize, yarı da, e, danışmanlık, e, bilgisiyle birleştirip bu kararları almalarını sağlıyorsunuz, değil mi?
E, bu noktada evet, yani daha devam eden bir süreç bu. E, kolay bir konu değil çünkü. Biz, e, önce bütün süreci masaya yatırıp oradaki süreçteki otomatize edebileceğimiz alanları tespit ettik. Oradaki karar mekanizmalarını nerede hızlandırabiliriz diye tespit ettik.
Hı hı.
Ve onların üzerine biraz daha, e, odaklandık.
Hı hı.
E, şu an yüzde yüz diyemem ama, e, birçok kısımda biz hızlandırdığımızı düşünüyoruz. Çünkü, e, iki bin on yedi yılında baktığımız zaman, iki bin on sekizde özellikle dijital dönüşüm için çok uzun zamanlar, çok uzun yıllar gerekiyor. Ve, e, bu projeler bitmeyen projelere dönüşmeye başladı.
Hı hı.
Çok fazla başarısı olan proje görmeye başlamıştık. Biz şu anda işte o dokuz ay, on iki aylık projeleri, e, daha hızlı bir şekilde nasıl devreye alabiliriz?
Hı hı.
üç aylara, dört aylara en azından bir etki yaratalım firma içinde ki çalışanlar da biraz heve-, heveslensinler, canlansınlar, dijital dönüşüme ve bu teknolojiye inansınlar diye biz, e, uğraşıyoruz.
Hı hı.
Bu konuda gerçekten dediğim gibi karar destek mekanizmalarını hızlandırmak üzere emek harcıyoruz diyebilirim.
Hı hı. Peki, e, çok farklı firmalarla da çalışıyorsunuz Emir. Senin zaten kendi deneyimin de, e, böyle bir altyapıdan geliyor. Dijital dönüşümün uygulanması için sence kritik adımlar neler bir firma adına?
E, çok güzel bir konu. E, bizim her gün düşündüğümüz bir şey bu aslında bakarsan. Her sabah, e, biz diyoruz ki evet, neyi acaba iyileştirebiliriz? Nelerde sıkıntı var? E, şimdi şöyle özetleyeyim istersen. E, birinci aşaması bence bir defa analiz. Yani kendini bilmek. Firmaların kendini tanıması gerekiyor. En kritik adım bence o. Yani her firmanın dijital dönüşümün farklılığı gerçekten de. E, ortak yanları olmasına rağmen konseptlerle veya yurt dışından duyduğumuz örneklerle devreye alınamayacak kadar detaylar var.
Hı hı.
Ve o yüzden de bir analiz çok kritik, e, birinci aşamada. İkincisi olarak
Yani bu, e, herkesin kendine terzi usulü, e, kendi, e, şekline, şemaline, içeriğine, e, ürününe, yapısına göre şekillendirmesi gereken bir şey.
e, kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle gerçekten de.
Hı hı.
Çünkü, e, aynı sektörde çalışan iki firma bile tuttuğu verilerden, ekibin, e, potansiyeline göre veya ya-, yaklaşımına göre bile farklı teknoloji kullanmak zorunda kalabiliyor. Ve aynı firma çözümü alsa bile başarısız olabiliyor. Biz bunları gördük. E, hem yurt dışındaki deneyimlerim hem Türkiye'deki deneyimlerim bunları aslında biraz gösterdi. O yüzden birinci aşama gerçekten de kendinizi bilmek, yani firmanın kendini tanıması veya bir şekilde ona aynı tutulması, e, en kritik adımlardan bir tanesi.
E, ikinci aşamada da bunun projelendirilmesi çok kritik. Yani siz tamam kendiniz bildiniz artık, yani tesis koydunuz, bir alanınız var iyileştirilecek ama onu proje haline dönüştürmek, e, teknolojiyle örtüştürmek çok kritik. Oradaki teknolojiyi doğru tespit etmek e, diyebilirim hatta. Çünkü e, çok fazla seçenek var.
Hı hı.
Sen de takip ediyorsun, ben de takip ediyorum. Hepimiz günlük hayatımızda da görüyoruz. E, çok sınırsız artık çözüm var. Ve bu çözümlerin hangisinin doğru olduğunu, hangisi ilerlemesi gerektiğini firmalar karar vermekte zorlanıyorlar. Ve karar verirken de e, elleri titriyor artık. Ben buna karar verdim ama e, acaba doğru bir karar mı verdim diye korkuyorlar. Ve burası gerçekten e, kritik noktalardan bir tanesi. E, ama bununla da bitmiyor. Son olarak da şey söyleyebilirim belki. Devreye almak. E, benim de zaten orada te- çok büyük uzun yıllar tecrübem oldu.
Hı hı.
E, insana dokunduğumuz yer orası. Yani insanların adaptasyonu, teknolojiyle hayatlarının değiştiği alan ve o teknolojinin doğru bir şekilde hayata geçtiğini kanıtladığımız yer e, bu adaptasyon ve canlıya geçiş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bence bir de orası diyebilirim yani en kritik adımlar.
Güzel. Yani aslında ilk adımı, e, işin geleceğinde çalışanlar için, e, yani kendimiz için söylediğimizle aynı, e, kendini tanı <chuckles> dan başlıyor. <chuckles> Öyle değil mi?
Çok doğru. Çok doğru söylüyorsun.
Onun için, e, aslında en küçük, e, bireyden büyük organizasyonlara kadar, e, dijital dönüşüm aslında hepimize kendimizi tanımamızı söylüyor da diyebiliriz bu durumda.
Çok, yani gerçekten ilk aşaması o. Yani ilk başta bizim kendini tanımamız gerekiyor. Yani ne yapacağımızı, e, nerede ihtiyacımızın olduğunu onu bilmemiz gerekiyor. Onu bildikten sonra biraz daha e, o büyük adımı atmış oluyoruz.
Hı hı.
E, çünkü o teşhisi koymak, nerede odaklanacağımızı bilmek bize yol haritamızı çıkartıyor.
Hı hı.
Yani e, bu noktada gerçekten de e, firmaları ben anlayabiliyorum.
Hı hı.
Çünkü kafaları çok karışıyor. Ve biz de karıştırıyoruz onların kafalarını bu arada. Herkes karıştırıyor. Kendimizi tanıyarak ilk başta onu bir anlayalım. Sonrasını inşa ederiz hep beraber diyoruz.
Peki, eee, Emir, burayı biraz daha açabilir miyiz? Yani, eee, kendini tanıma, yani biz de burada o kadar fazla session yapıyoruz ki iki bin on sekizden beri. Eee, yani şu anda işte nefesle de açıyoruz. Hani o da kendini tanımaya da yönelik. Tabii organizasyon değil ama bireylerin. Eee, şimdi bir organizasyonun kendini tanıması, eee, en azından olmazsa olmazları neler? Belki her şeyi, eee, net olmasa da olmazsa olmazları neler? Neler yapması gerekiyor kendini tanımak için?
Bir noktada kesinlikle bir e, ekibine bakması gerekiyor. Yani çalışan, yani insan faktörü çok önemli.
Hı hı.
Birinci bence noktada merkeze onu koyabiliriz yani. Gerçekten de insanı merkeze koyduğumuz bir yapı biz düşünüyoruz. Ve analiz, biz de analiz yapıyoruz mesela firmalara gittiğim zaman ilk tanışma esnasında. Orada da gerçekten e, en değerli olan kısım ekip ve ekibin yaklaşımı. E, bu yaş olabilir, e, demografisi olabilir, teknoloji kullanımı olabilir, günlük hayatında ne yaptığı olabilir. E,
Olabilir mi, olmalı mı? Yani bu, bu faktörlerin hepsi Hı hı.
olmalı.
Bunların hepsini yani as- Evet.
Yani biz olmalı diyoruz. Yani biz olmalı diyerekten Benvit olarak bu yolda çalışıyoruz ama her firma e, bunu yapamayabilir belki ilk başta diye ama en azından bir kısımdan başlasınlar istiyoruz.
Hı hı.
Biraz baksınlar.
Hı hı.
Biz kendimiz nasıl bir gruptayız? Kendi çalışanlarımız nasıl bir ekip oluşturuyor? Onun ihtiyaçları ne? Yani kulak versinler çalışana.
Hı.
Çünkü dijital dönüşümü gerçekten parlatacak olanlar ve bunu hayata geçirecek olanlar çalışanlar.
Hı hı.
Hatta geçen gün konuşuyorduk. Yani çalışanlar dijital dönüşümü rezil de eder, vezir de eder. E, cümlesini söyleyebiliriz gerçekten.
Hı.
Çünkü onlar sevmezse hiçbir şey yapamazsınız.
Ya.
Teknolojiyi neyi verirseniz verin kullanmadı, e, çöp olacak o teknolojiler, o sistemler.
Hı hı. Güzel. Yani o zaman söylediğinden şunu anlıyorum. Ee, rezil değil de vezir etmesi için bizim bunun aslında yukarıdan aşağıya değil de aşağıya anlayıp, e, o, yani hangi, e, teknolojik araçları seçeceğimizi belirlemek için a, yukarıda bunlar değil de önce aşağıya analiz edip ondan sonra, e, okey bu ve bu araçlar bizim için en iyi diyebilmek gerekiyor.
Çok çok güzel özetledin.
Hı hı.
Yani sahaya inin, sahadaki insanlarla, çalışanlarınızla, o teknoloji ve sistemleri kullanacak olan insanlarla birebir iletişime geçin.
Hı hı.
Hep biz bunları söylüyoruz ve bunları yapıyoruz aslında günlük hayatımızda.
Güzel.
Biz çok farklı bir şey yapmıyoruz. İnsanlarla konuşuyoruz, iletişime geçiyoruz ve gerçekten de onların hayatlarına dokunmaya çalışıyoruz.
Yani aslında yine, e, dijital dönüşümün de temelinde çalışan deneyimi yatıyor diyebiliriz.
Evet, çok doğru. Yani çalışan olmadan, yani bir kurumu yani baktığımız zaman e, çalışanları var ediyor.
Hı hı.
O insanların yetkinlikleri, onların yaklaşımları, teknolojiyi sevme arzuları bile dijital dönüşüme yön veriyor. Belki bir tane sistem kullanmaya başlıyor çalışanın bir tanesi ve diğer çalışanlara aslında bunu anlatıyor. Bakın ben nasıl işimi yapıyorum, neler yapıyorum diye. Orada bir aslında e, reklamını da yapıyor teknolojinin ve sistemlerin ve böylece de ilerleyebiliyor. Biz bunu da görüntülüyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Emm, peki, ya son iki senedir çalışan deneyimini tabii ki o kadar fa-, yani çok fazla söylüyoruz ve, e, dijital dönüşümün merkezinde yer aldığını, e, da duymak, düşünmek, konuşmak çok anlamlı. Peki müşteriler bunun neresinde kalıyor Emir? Müşterilerin, e, buradaki, e, konumuyla ilgili ne düşünüyorsun?
E, müşteriler gerçekten e, yön veriyorlar. E, bir talep ediyorlar aslında bakarsanız. Yani bütün firmalardan artık ben böyle bir yaklaşım istiyorum. Teknolojiyi kullanmanızı istiyorum. Akıllı sistem istiyorum. E, eğer benimle çalışacaksanız gerçekten de iyi olmanız lazım diyor. E, gerçekten o yüzden e, bence müşterilerin rolü çok fazla. Çok iyi yönlendiriyorlar. Onu yabana atamayız gerçekten de.
Hı hı. Ee,
Ve e, şunu ekleyeyim ben, müşteriler gerçekten e, şu noktada çok değerliler. E, biz aslında toplumu hazırlıyoruz biraz. Yani biz bütün yaklaşımlarımızda, teknoloji kullanımında, her şeyde biraz toplumu hazırlıyoruz. Ve bunu yaparken de e, genç jenerasyon ne kadar çok müşteri olursa, birçok yerde zaten onu konuşuyoruz. İnsanların talepleri o konuda de, teknolojiye doğru kayıyor. O yüzden de çok mantıklı, e, güzel çözümler çıkıyor ortaya ve hızlandırıyor dijital dönüşümü.
güzel. Ee, peki, e, bu süreçlere baktığımızda liderlerin sence bunda rolü ne? Yani gerek kendi tanımakta, gerek, e, bunların karar aşamalarında, e, gerekse, e, bunun uygulanmasında, ihtiyaçları tanımlamakta, e, nasıl bir rolü var?
E, yani çok fazla rolü var <laughs> diyebiliriz. Yani çalışanlar ne kadar onları hayata geçirecek e, önemli insanlar dersek, liderlerin de burada e, çok büyük bir rolü olduğunu düşünüyorum ben. Yani liderlerde şöyle bir rol e, birikiyor.
Hı.
Liderin e, bir defa kendini tanıması gerekiyor. Yani biz de çünkü ilk iletişime geçtiğimiz zaman sahaya inmeden önce o lideri biraz daha aslında ilk baştanıyoruz. O liderin söylemleriyle görüşüyoruz. İlk başta onunla e, iletişime kuruyoruz.
Hı hı. E, bu, burada tek bir, e, liderden mi yoksa liderler, e, toplam veri seti gibi bir şeyden bahsediyoruz?
E, liderler diyelim aslında istersen. Doğru söylüyorsun. Çünkü liderlerin hepsi bir arada yön veriyorlar.
Hı hı.
E, o noktada kendilerini, firmalarını bilmeleri, kendi çalışanlarını tanımaları, sahaya kulak vermeleri çok kritik oluyor.
Hı hı.
E, bunu yapmadıktan sonra da yoksa öbür türlü çok başarılı projeler olmuyor diye görüyoruz. Eskiden vardı, belki sen de görmüşsündür.
Hı hı.
Çok fazla proje yapılıyordu e, şeyle ilgili. E, farklı farklı alanlarda liderler istiyor diye, üst yönetim istiyor diye proje yapılırdı. Ama bunların başarılı olmadığını gördük. Şu anda liderler de e, kendini tanımaları, firmaların tanımaları için çok büyük rol düşüyor. Ama aynı zamanda bir de şunu unutmayalım, teknoloji de bilmeleri gerekiyor. Birçok liderden bu bekleniyor. Sen de çok yakından biliyorsun. E, artık yetkinlikler arasında, liderlerin yetkinlikleri arasında teknolojiye hakim olmak, teknoloji en azından nereye gidiyor, dünyamız nereye gidiyor takip etmeleri bekleniyor. E, bu çok kritik. Bunu yapan liderler e, geleceğe yön verecek diyebilirim.
Çok güzel. Ee, Emir, peki, e, çalışanların, e, mutluluğuna, e, ve deneyimlerine göre, e, bu seçimlerin yapılması lazım dedik. Liderlerin, e, kendini, firmayı, e, teknolojiyi tanıması lazım dedik. E, buna, buna, e, sonuna doğru gelirken yapmak istediğin herhangi bir ekleme var mı? Ya da farklı bir konuya değinmek istiyor musun?
E, tekrar şunu altını çizebiliriz belki. Gerçekten bu e, dijital dönüşüm konusuyla ilgili bütün herkesin ilk başta kendi şirketlerine ve sahaya kulak vermelerini ben talep ediyorum onlardan. E, bizim görüşümüz bütün firmalarla, biz yaklaşık yirmi firmayla çalışıyoruz.
Hı hı.
E, şu anda
Dediğinde Müşteri mi, eee, çalışandan mı bahsediyor bahsediyor?
Çalışan. Ya aslında iki bacakla diyebilirsin.
Hı hı.
Önce kendi eğer iş süreçlerinde dijitalleşme yapmak istiyorlarsa zaten çalışanlara kulak vermeleri lazım. Eğer müşterileriyle hizmet verdikleri yani alanlarda dijitalleşme yapmak istiyorlarsa, hizmetlerini dijitalleşmek istiyorlarsa da müşterilerine kulak vermeleri lazım. Ve onu iyi okumaları gerekiyor. Ee, bu çok kritik. Gerçekten bu en başında bence e, herkesin gündeminde olması gereken noktalardan bir tanesi. Ve orada da insanı de düşünmek lazım. Bu insan bu teknoloji kullanabilir mi? Bu sisteme destek olabilir mi? Bu sisteme adapte olabilir mi?
Hı hı.
Adaptasyonu ve mutlu, kullandığı zaman da mutluluğu e, elde edebilir miyiz diye bakmalarını ben talep ediyorum. E, çünkü gerçekten mutluluk olacaksa, o çalışan mutlu olursa o dijital dönüşüm kat be kat hızlanıyor ve teknoloji kullanımı artıyor ve bizim de amaçladığımız aslında güzel bir dünya dediğimiz teknolojiyle olan o dünyaya da ulaşmamız daha kolaylaşıyor.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Harika Emir, çok teşekkürler. Eee, kapanışa da geçmeden önce, yani günün kapanışına geçmeden önce de çok iyi bir seans oldu.
Ben teşekkür ederim. Alp.
Çünkü, eee, yarın özellikle çalışan deneyimi, eee, ve, eee, anlam, eee, kültür, bu konulara da çok, eee, değineceğimiz bir gün. Aynı zamanda, eee, buna göre nasıl politikalar, eee, ve yapılar oluşturulması lazım? Buna da çok değineceğimiz bir gün. Eee, onun için gün kapanışı anlamında çok anlamlı oldu. Eee, eee, çok, çok
Teşekkür ederim. Çok sağ ol Alp. Umarım faydalı olmuştur. Anlattıklarımız, yani deneyimlerimizi paylaşmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Olabildiğince e, Türkiye'de ve yurt dışında e, gördüğümüz ve esinlendiğimiz konuları sizinle de paylaşmaya çalışıyoruz. Dinleyicilerle paylaşmaya çalışıyorum ben de. E, kolay bir konu değil, kolay bir yolculuk değil. Bitmiyor çünkü bu yolculuk e, devam edecek. O yüzden sizin gibi e, geleceği şekillendiren liderlere de çok önemli rol düşüyor.
Çok, çok, çok sağ ol Emir. Ee, sizin gibi de diyelim. Ee, senin aynı zamanda Barınhan ve, e, sanatla da dolu bir, e, şapkan da var. E, bu aralar, e, şu Covid dünyasından uzaklaşıp, e, sanat biraz görebileceğimiz herhangi bir önereceğin bir, e, etkinlik ya da o tarz bir şeyler var mı? Farklı bir şeyler.
E, Ya sanatsız bir toplum olmaz.
Yaratıcılıktan da bahsedelim.
Dediğin gibi sanat olmadan e, gerçekten de sıkıntıya düşer toplumlar diye biz de düşünüyoruz. E, ben de aile fertleriyle beraber aslında geçen seneden beri bir bağımsız sanat alanı e, hayata geçirdim ve orada da çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
E, bu konuda dijital yani platformlar üzerinden e, sanat tüketimi yapılabiliyor. Onların arttığını görüyoruz. E, ama ne yazık ki söylemem gerekiyor ki sanat sektörü e, dijitale çok uzak bir alandaymış. Yani bizim hepimizin bildiği kurumların hayatındaki teknolojiler çok çok uzak onlar için. O yüzden onlar da e, bu arayı kapatmaya çalışıyorlar. Ama şu anda farklı şeyler görebiliyoruz. Yani online sergi gezmelerden tutun, online müze gezdik.
Hı hı.
Hepiniz biliyorsunuz karantina dönemlerinde. Şu anda konserler, tiyatrolar belli kurallar altında yayına açıldı. E, ben onları hepsini ta- takip ediyorum.
Hı hı.
Bunlar gerçekten çok güzel etkinlikler. E, festivalleri takip ediyorum. E, tabii ki de şey gibi olmuyor. Yani orijinal e, orada ruhumuzu beslediğimiz gibi olmuyor. Ama en azından bu şekilde bir yaklaşımla, e, sanata dokunmak da mutluluk veriyor. En azından yaratıcılığımızı tetiklemesi için bence sanatın hep olması gerekiyor. Ben bu konuda çok kendimi şanslı hissediyorum bu tarz çalışmalarda bulunduğum için. Umarım herkes de bu şekilde sanata yakın olabilir.
Kesinlikle. Geçtiğimiz yılda Future of Work e, Summit iki bin on dokuzda bayağı bununla ilgili e, seanslar dahil etmiştik. Umarım ileride de etmeye devam edeceğiz. E, Emir, çok teşekkürler.
Neden olmasın?
E, günü kapatırken gel beraber kapatalım istersen.
Çok teşekkür ederim ben de.
E, <laughs> e, bugün e, önce sekiz tane moderatör, moderatörümüzle beraber e, hangi konulara odaklanacağımızı konuştuk.
Yani ben
E, çevikleşme konuştuk, e, otomasyon konuştuk, e, geleceğin iş gücünü konuştuk. E, çok e, farklı farklı alanlarda e, yeni gelişmelere odaklandık. E, ekonovasyon konuştuk. E, yani doğayla e, teknolojiyi bir araya getirdiğimiz, e, inovasyonu bir araya getirdiğimiz e, adımlara baktık. E, aynı zamanda güne nefesle başladık. E, onun için e, yarın da benzer bir şekilde başlayacağız ve e, az önce söylediğimiz gibi kültürle, e, anlamla, e, geleceğin politikalarıyla e, devam edeceğiz. E, herkese çok teşekkür ediyorum ilk gün için. E, bazı teknik sorunlar yaşadık. E, üç sahneli, e, çok yönlü e, bir e, alanı da ilk kez biz yönetiyoruz. E, onun için lütfen hatalarımız olduysa affola. Bize her zaman e, bununla ilgili ula-, ulaşabilirsiniz. E, geri bildirimlerinizi bekliyoruz. Çok teşekkürler. Emir, sen de çok sağ ol. E, programın da sonuna geldiğin için e, ve bize de değerli görüşlerini paylaştığın
her zaman. Teşekkür ederim ben de. Çok güzel bir etkinlik oluyor. Ee, Alp, tekrardan ben de emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Ee, heyecanla yarını bekliyoruz.
Çok sağ ol. Çok teşekkürler. Herkes, herkes çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.